Ramazan'la Köy Hayatı'na hoş geldiniz ve bugün de narlarım var. Narlarım gerçekten de güzel oldu arkadaşlar. Hepsi böyle kocaman kocaman narlarım var. Yakında böyle çok da tatlı oluyorlar. Yani inanılmaz da güzel narlarım oluyor arkadaşlar. Yani Ramazan'la Köy Hayatı'nda böyle size her şeyi tanıtıyorum. Bahçemde ne var ne yok hepsini tanıtıyorum arkadaşlar. Bu sabah yine bahçemdeyim. İncir yemek için geldim. Bugün özellikle bahçeme pek de işim yoktu. Esasında tavuklara bakmaya geldim. Bir de incir yemek için bahçeme geldim ve bunları da sizle paylaşmak istedim arkadaşlar. Evet, narlarım. Bu arada tavuklarım da yumurtlama başladı. Böyle tavuklardan yumurta sesleri geliyor. <laughs> Gıdak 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 diye. Ondan sonra gayet de güzel hepsi. Evet, narlarım böyle yavaş yavaş kırmızılanmaya başladılar. Ve gerçekten de hepsi çok güzel oluyor. Muhteşem bir şekilde hepsi. Harika. Evet, narlarımız da böyle muhteşem. Ramazan'la köy hayatında kalmaya devam edin. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, bende kalın.